Hemen bir başka soruya geçelim hocam. Ee, Müslüman olan Allah peygamberi, Kur'an'ı kabul eden fakat namaz kılmamış, yani ibadetleri yerine getirememiş bir Müslümanın diğer yaptığı iyilikleri Allah kabul eder mi? O iyilikler silinir mi?
Yani namaz kılamayanın mı diyor?
Evle,
Kılmayanın mı diyor? Şimdi namaz kılmayanın işi yaşlı.
e, Allah'ı, peygamberi, Kur'an'ı kabul eden
Evet. E herhalde onu da kabul etmeyeyim de hepten gavur mu olayım dedi Bektaş.
fakat namaz kılmamış, yani ibadetleri yerine getirememiş bir Müslümanın diğer yaptığı iyilikleri Allah kabul eder mi?
Bu sıkıntılı bir şey biliyor musun? Ben bunun daha hala çözümünü bulamadım. Bu hususta kaç tane kitapta rivayet gördüm. Ben bakıyorum o tarafı tercih ediyorum. Bir bakıyorum bu tarafı. Deliller kuvvetli geliyor. Mesela burada bir uzun hadis-i şerifte var. Bu namaz kılmayanların iki cihanda başına gelecek belalar. Bu var ya, bu koca bir ünlem yani hakikaten. Cibril aleyhisselam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanına gelerek diyor ki Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem la yekbelullahu min tarikis salâ savme ve la zekate ve la hacce ve la sadakate ve la amele. Namazı terk edenin Allah ne orucunu, ne zekatını, ne haccını, ne sadakasını, ne hiçbir amelini kabul etmez. Ama burada yine de ben notu koyuyorum. Namaz kılmıyorum ama Ramazan'da farz orucumu tuttum. Borcun düştü. Ama kabul olmak, yani ekstra sevaplar, faziletler, mertebeler, dereceler kazandırmak başka. Sana o borcundan dolayı azap olunması, olunmaması başka. Tuttunsa orucunu, oruçtan azap çekmezsin. Ama o oruç neler kazandırıyordu? Onları kazanamazsın. Çünkü makbul olmak başka. Şimdi şöyle de bir misal verelim. Size borç verdim. Bir aylığına getirdiniz on beş sene sonra. Yani on beş lira vermişim, on beş lira geri getiriyorsun. O zaman on beş lira apartman alıyordu. Şimdi on beş lira simit almıyor. Borcunu ödedin işte. Aynı rakam değil mi? E bu makbul mü şimdi? Ben bundan memnun muyum şimdi yani? Ben şimdi teşekkür eder mi yani? Razı mıyım sizden? Bu da bir misal olsun yani. Borcunu ödemek başka, rıza ve kabul başka. Onun için namaz kılmayan öbür amellerinde derken iyilik babından nafile gibi yapılanlardan bir derece alamaz. Ama oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek gibi farz ameliyesini yapıyorsa borçlu düşer.
<clears throat> Yani burada herhalde kastedilen diğer iyilikler derken e,
Pek öyle nafile ibadetlere benziyor. Nafile iyiliklere benziyor.
yani işte sadakalar, e, belki birilerine hayır bayır.
Zor. Zor. Ya şuradaki şunlara baksan, namazı terk eden diyor, yüz dört kitapta lanete uğramıştır. Namazı terk edene her yirmi dört saatte bin lanet ve bin gazap yağar diyor ya. Yedi kat zamanı fevkinde melekler lanet eder. Namaz terk edenin senin havuzunda şefaatinde nasibi yoktur. Namaz terk eden senin ümmetinden sayılmaz. Namaz terk, yani ilerisini okumayayım şimdi, olay ortalık karışabilir. Öyle de rivayetler burada. Yani şimdi bunlar hepsini, şunu da söyleyeyim, tehdit içindir.
Bunların hepsi de tehdit içindir. Yani hakikati yok demiyorum. Korkutmak içindir. Bununla beraber ehl-i sünnetin itikadı nedir? Bir adam hiç namaz kılmadan öldüyse kesin cehennemlik diyemeyiz. Çünkü imanı varsa, o diyor ya imanım var. İmanı olduğu için Allah hiçbir vazifesini yapmadan da imanlı olarak ölebilen birine isterse azap eder, dilerse affeder. Bu kapı açık hep. Çünkü ayetler genel. يَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ ve يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ. Dilediğini bağışlar, dilediğini azap eder. Bu ayetler varken ehl-i sünnet bir aynı şu adam cehennemliktir diye müşahhas bir adam için kimseye deme hakkı vermemiştir. Yani ancak namaz kılmayanın soru cehennemde ayetler var, kılmayanlar, kazaya bırakanlar cehennemde şu kadar. Genel hüküm budur. Ama müşahhasa indirdiğimiz zaman şu adam namaz kılmıyor, öyleyse bu adam cehennemliktir diye şahıs adına konuşma hakkı kimsede yoktur. Ancak vahiy gelecek de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında biri olacak da Efendimiz buyuracaksa şu cehennemlik, o başka. Adam harpte de ölse cihatta şehit görünümünde Resulullah diyor ki bu cehennemlik. O ayrı. Onun durumunu Allah haber veriyor. Öbür türlü biz cehennemliktir diyemeyiz. Yani Allah hiç namaz kılmadığı halde affedip direkt cennete de sokabilir. Ama sokar mı ayrı dava. O da ona mı vuracak? Onlar ayrı dava. Ama hüküm olarak imansızı affetmeyeceğini karara bağlamış. İmansız ölene af yok. O karar. Artık onda bir ümit yok. Ama imanlı ölen hiçbir vazifesini yapmamış da olsa onda ümit var. Şefaat ihtimali de var ama orada şefaatten ziyade Allah Teala'nın direkt rahmetinin coşması devreye girerse de bağışlayabilir. E niye bağışlar? Başka bir iyiliğini kabul etmiş midir? Veya ondan razı gelmiştir başka bir iyilikten. Onları Mevla bilir. Biz onları bilmeyiz. Onun için herkesin kendine ait özel durumu var o hususta.
Evet.
Onu genellemeyelim yani. Yani biz burada genel bir şey söylediğimiz zaman halkımız buradan hüküm çıkarıp da kalkıp da yanında çalıştığı arkadaşına, karısına, kocasına, şusuna, busuna cubbeli böyle dedi sen cehennemliksin deme hakkına sahip değildir. Cübbeli kim, takkeli kim? Burada kimse konuşamaz. Vahiy mi geldi o adamın cehennemlik olduğuna? Yani bu genel kavramları özele indirgeyip herkes birbirine yanlış yanlış karar verip birbirini soğutmasın dinden, imandan. Bunu rica ediyorum ya. Bu yapılıyor bu yanlış. Burada biz genel bir hadis okuyoruz. Sen böylesin diyor adama direkt. Sen onun ne demen hakkın var? Hatta bir hadiste ne diyor? Adamın birisi İsrailoğullarında eski ümmette şu günah yapma af olmazsın, yapıyor. Şu günah yapma af olmazsın, yapıyor. Sonra diyor ki vallahi Allah seni affetmeyecek diyor bak. Bir de Allah'ın adına yemin ediyor. Allah Teala o zamanki peygambere vahyediyor. O ne biliyormuş da benim adıma yemin ediyormuş diyor. Ben de karar verdim. O affetmeyecek dediği adamı affettim, onu affetmeyecek.